Tıp eğitimi almak için yaşadıkları Ukrayna'da birlikte kaldıkları evde hunharca katledilmişti iki kız arkadaş. Cenazeleri dün Türkiye'ye gelmişti. Genç kızlardan Buket Yıldız'ın cenazesi bugün memleketi Hatay'da gözyaşları eşliğinde toprağa verildi. Babası cenaze töreninde bakın hangi cümleleri kurdu.
Kadınların ayaklarının altında cennet dilediğimiz halde nedense o cenneti almaya çalışıyoruz.
Üniversiteden mezun olup memleketine genç bir doktor olarak dönecekti ama baba ocağına cenazesi geldi. Henüz yirmi yaşındaydı Buket Yıldız. Gelecek hayallerinin peşinden Ukrayna'ya kadar gitmişti. Ama eski erkek arkadaşı saplantılı aşkı yüzünden ne ona ne de ev arkadaşı Zeynep Hüsünbey'ine yaşam şansı tanıdı.
Hayallerini gerçekleştiremedik. Acılarımız bitmiyor.
Ukrayna'daki evlerinde öldürülen iki genç kızın cenazeleri katliamdan on gün sonra Türkiye'ye getirildi.
Canımızı kaybettik. Kızım oraya gitmekten mutluydu.
Buket Yıldız'ın cenazesi memleketi Hatay'a, Zeynep Hüsünbey'inki ise İzmir'e gönderildi. Buket Yıldız'ın gelinlik örtülü tabutunu kadınlar omuzladı. Genç kız gözyaşları arasında ebediyete uğurlandı.
İnşallah bunlar son olur. Bu olaylar azalır, yok olur. Bu canilerin de en büyük cezalar gelir.
İzmirli Zeynep Hüsünbey ise Karabağlar'da yapılacak cenaze töreninin ardından toprağa verilecek.
Zeynep'e çok teşekkür ediyoruz. Bu yaşına kadar bize dünya kadar güzellik ve dünya kadar gurur yaşattı.
في العالمين إنك.